Vajinismus tedavi edilir mi? Bugün sizlerle bu soru hakkında konuşacağız. Vajinismus cinsel ilişkiye izin vermeyen bir cinsel işlev bozukluğudur. Pek çok kadın bu sorun yüzünden kendisini suçlu, utanmış, hayal kırıklığına uğramış ya da çaresiz hissediyor olabilir. Bu öyle bir sorun ki sanki hiç çocuk sahibi olamayacakmışsınız gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da eşinize karşı görevinizi yerine getiremediğinizi düşündüğünüz için boşanma aşamasına bile gelmiş olabilirsiniz. Bunlar genellikle danışanlarımda karşılaştığım kaygı bazlı cümleler. Ama bu kaygıyı yaşamanıza hiç gerek yok hanımlar. Vajinismusun cinsel terapi ile tedavi edilme oranı yüzde doksan ile yüzde yüz arasında. Yani çözülme ihtimali çok yüksek. Sizin tek yapmanız gereken işinde gerçekten uzman bir cinsel terapist ile çalışmak. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Ben size söz veriyorum. Yeter ki bu gidişata bir dur deyin ve terapistinize güvenin. Vajinismus konusunda sorularınız varsa ve seansa ihtiyaç duyuyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.